Size A D hasar kim vuracak ya?
Sen vuracaksın.
Ben mi?
Ben şimdi yuumi A D kasıyorum. Sakin olun.
Şimdi oyunun belirli bir kısmı acıyla geçecek.
Sonra eğlenecek miyiz?
Sonra çığlıklar atacağız. Kill diye bağıracağız.
Beni kandırma.
Kandırmıyorum, ciddiyim.
Bana yalan söyleme. Peki Mukai'yi şey yapamaz mıyız? Üstümüze çekip kule altına flashlı. Mukai adamı bozayı.
Maokai ile işimiz yok.
Allah milyonlar alamadık. Ha, geliyor.
Öyle çok fazla minyonla da işimiz yok oyun başı.
Ya ona kaç flash var mı? Keşke gelmeseydim ya. Başıma gelmeyen kalmadı şimdi.
Dikkat et, sana bir tane vursa yerine sabitler.
Olmadı ya.
Ama dedim.
Doğru.
Siktir ya.
Batu'nun bunu yiyeceğini düşünmemiş.
Yedim ya şeyi.
Siktir ya. Püh.
Ben yedim ya. Manası yok, manası yok.
Duran'ın kumarı bu kadar. Midela şey geliyor, Lee Sin geliyor. Bak, farmda da gerideyiz.
Jungle'ımız
Jungle'ımız bizim Hüso.
Okey. O şu an telefonda değil mi?
Telefondan gelecek bize doğru.
Ben ne yaptım abi? Bismillah. Allah'ım ölmeyeyim. Allah.
Büyük de adamsın.
Çok kötü oynuyorum ha. Hakkınızı.
Maokai bizi çok bozay.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Ben burada ölüyorum, hakkınızı helal edin.
Kill alıp hiç ölmeyebilirdim ya.
Geldim.
Ben ultisi geldi.
Ah be, kesebilirdik gibi geldi.
Çok bozuyor ya.
Aynen. Ben şu arkaya pembeyi bırakıp geleyim. Ejder de dağ ejderiymiş. Şuraya bir tane de. Şurada daha şeyde dururuz değil mi? Koridorda.
Dururuz dururuz.
O zaman şuradan manayı fullleyeyim. Lee Sin yukarıda. Şurada. Kırmızı çalıyor.
Afiyet olsun yarıcan.
Al bu da benden tatlı. <laughs>
Oo.
Şey ama yani adamın yanından anladın mı? Reklam gibi.
Ya. <laughs> Ben niye böyle beleş işleri alamıyorum?
<laughs> Niye Links'i kovalıyordum? Ben anlamadım ki.
Ne bileyim, rahatsız etmek istiyorum.
Ne, Hüso yapmayaydın keşke.
Ee, ne yapacağım? Beni mi döveceksin? <laughs> Ben bu adamı beyitlerim gibi bir his geldi.
Bana yardım edin. Allah rızası.
Diyorum da şurada görsün.
Onu kessene ya.
Ben nasıl yedim?
Evet.
Az siktir.
Ölmezsin ölmezsin.
Sen, sen burada bir idare etsen ben bir base atıp gelsem.
Git git.
Allah keserseniz kesersiniz. Ben daha bir şey vuramam.
İyi bile vurmuşsun lan.
Ultisinin dönmemiş olması lazım. Derken gerek var mı diyor. Hı, hı, ananı satayım.
Lan.
<laughs>
My bad.
Report. Gide.
Allah'ım çıldıracağım ya. Shen çok iyi oynuyor. Ya çok rahatsızım bu durumdan. Adam iyi oynuyor ya.
Oh, wave de güzel kaçtı adamdan.
Enteresan şeyler.
Killerimi sürelim.
Ben şöyle ufak çaplı bir totemleme yaptım. Geliyorum.
Gelmeseydim daha iyi.
Bak bu totem sayesinde bu kill'i alıyorsun ya. Bana asist yazması lazım. Yanlış mıyım? Yalansa doğru de.
Doğrudur.
Bana doğru kaçarsan ultim de var. Bir şeylerim de var. Şuradan geliyorum. Bir anda döndük. Allah da seni.
Lan! Ne oluyor oğlum? Niye bu kadar hızlı geçti?
Sen yok.
Eyvah. Güzel. Bir anda buna da mı gidiyoruz yoksa? Aha geliyor. Vallahi.
Görüşürüz.
Bak totemler sayesinde iki tane kill. Yani
Gerçekten inanılmaz ya.
yani nerede benim asistlerim nerede? Aha. Bu ne yapıyor? Kendi kendine ölecek gibi bu. Aynen çok güzel lane tuttun.
Haydi.
<laughs>
Ben çığlıklar rakipten çıkacak zannediyordum.
Ben de.
Çıkacak. Bö.
Tövbeler gelsin hocam, ben muteliyorum kendimi.
<laughs>
Bye bye.
Hanımefendi bu deli. Ben söyleyeyim.
Yok canım o sizin deliliğiniz.
Lee Sin geldi.
Koşuyorum. Enteresan.
<laughs> Lee Sin aklı şaş <laughs> şaştı kaldı orada. Bir şeyler oluyor.
Ben birkaç skill kaçırdım. Devam.
Hop. Görünmedik yani.
Atla atla. Mide geliyor.
Siktir git o amın oğlu.
<laughs> Recep sinirlisin ya.
Abi çok kötü oynadım. Adam da bir o kadar iyi oynadı. Benim çok sinirim.
Tarayıcın var mı? Aynen kardeşim C C.
Ben niye gittim ki oraya?
Ben alıyorum farmları ya.
<laughs> Senin alamadığından dolayı diyor ki ben de para kazanayım, anladın mı? üç beş. Yanlış anlamazsan, yanlış anlamazsan dilenci değilim.
Kazanma.
Ne oldu ya?
Kötü yere girdim. Ben öldüm. Ormancı öldü.
Lee Sin yok.
Sen öldün.
Kesebiliriz gibi. Bitkinliğim var. Tutuşturu bekliyorsan ayrı.
Görüşürüz. Ne dedim ben sana? <laughs>
Hocam ben rakipten çığlık duyamıyorum. Korkutuyorsun beni bak bu.
Sen atıyorsun hala şimdi.
Ya bunu buradan alın ya. Okey. Güzel güzel. Master mısın sen?
Yoksa Grandmaster.
Gayet iyi.
Bilingir.
Güzel. Böyle bir, iki, üç, dört.
Ben kaçar. İki saniye.
Okey. Bir, bir şeyi merak, bir şeyi merak ettim.
Kardeşim yeter artık.
Ben sana W atarken sen E atsan acaba beni dojlar mısın?
Efendim.
Bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Attım.
Dojlanmıyor.
Evet.
Tarayıcın var mı?
Burası pembe. Bastım. Oo, pürpak.
Tamam.
Evet, tamam.
Şey C dört bir Q'ya keser.
Aha.
Helal olsun.
O ne? Hocam. Hocam kuleyi ben tanklamışım hocam. Hocam. <laughs> Hocam bu nasıl kule? Ben senin içindeyim. Bana nasıl vuruyorsun ya?
İlk sen vurdun.
Ya işte biliyorum da mantıken söyledim.
<laughs>
Bu oyunda mantık var ya.
Ya ben aslında yokum yani, anladın mı? Ne yapıyor bunlar?
Usul usul ilerliyorum.
Zorlayalım mı?
Yani senin kuleyi de zorluyor ama bilemedim.
Bu hareketten bence alırız ha.
Lee Sin sana, Lee Sin sana sektirecek galiba.
Vur vur. Ben zor.
Seni, seni sektirecekmiş.
Lan. Aa direkt ulti attı. <laughs>
Ben var.
Maokai çok sıkıntı ya.
Ben solo da.
Üf, dodge'lara bak. sekiz boyutlu satranç döndü.
Tabii canım, Jarvan anasını satayım, ben oynamıyorum ya. Bunlar, bunlar hep kendi başına oynuyor abi, ben anlamıyorum ki.
Biz ikimiz iki kule aldık. Adam tek alıyor.
Nasıl base atmışım gibi yaptım ama.
Makine.
Yuumi Mechanics.
<laughs>
<laughs>
<coughs>
Aha.
Lan ne oluyor? Ya kardeşim sal.
Ee, mid, mid'e gelirim. Mid'e gelirim. Mid'e gelirim. Ultim de var benim. Bir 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 bir. Gir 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 tut birini.
Öf, çok iyi, çok iyi bozdun, çok iyi bozdun.
Ya tut tut tut. Allah Allah. Allah Allah. İşte bu. Babayı yiyin.
Babayı ne? Hocam bu takım ne?
Lee
Bu takım neymiş ya?
bala götü bu kadar yaşayamaz ya. Hop çaldım. Alacağız mı inhibitörü? Let's go.
Bu kule de benden sana.
Adamların gözlerinin içine baka baka anlarsın ya.
Bö- böyle baktım ama pörtletip baktım gözlerime. <laughs>
Bu vuruşumun adı benimsin.
<laughs> Peki o esnada <laughs> kime vurdun?
Biri geliyor. Aa geliyorum. Ananı sikeyim orada ne oldu? Hah çaldırmadı.
Oo.
Şunu öldürsek ya ötekini. Baba kaçar.
Çok güzel oynadık.
Gece.
Abi hep tur hep tur ya.
Harbi hiçbir şey olmaz.
Ya bir şey diyeceğim de bu oyun bozuk mu?
Base'i bir kere öldürdüm.
Zafer'den başka bir şey göremiyorum ben şu an ekranda.